Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Mandalorian'ın üçüncü sezonunun ikinci bölümüne geldik, izledik. Ee, yorumlarım ve incelemelerimle sizlerle her hafta olduğu gibi yine birlikteyim. Ee, çok böyle kare kare incelenecek, hani çok büyük detayların olduğu bir bölüm değildi. Zaten Mandalorian hikayesi genel olarak bir quest mantığıyla e, devam ediyor biliyorsunuz. Ha, bundan rahatsız mıyız? Değiliz. Sezonun ilerleyen bölümlerinde açılacak daha fazla karakterin işin içine girmesiyle e, daha heyecanlı bölümler izleyeceğimizi düşünüyorum. Bu hala ilk bölüm gibi böyle bir altlık oluşturuyor sanki Mandalorian'ın, Din Djarin'in e, serüveninde Grogu ile beraber bayağı bir koşturuyorlar. E, Tatooine'i görmezsek tabii olmazdı. E, yine gördük Tatooine'i, iyi geldi. E, benim özel Tatooine'e karşı acayip bir zaafım var zaten. Ne zaman görsem böyle yüzüm gülüyor. E, Tatooine'de üstelik Boonta Eve zamanına tam denk gelmiş olmamız güzel bir detaydı. Boonta Eve biliyorsunuz bir festival, bir bayram gibi yılda bir kere e, tekrarlanan, yani her yıl bir kere olan ve e, Hutt'lar tarafından organize edilen büyük bir şenlik, bir festival, bir bayram. E, bunun içinde işte motor yarışları var meşhur biliyorsunuz işte Anakin Skywalker'ın hikayesinden de. Tam o zamana denk gelmesi, oraları görmemiz güzeldi. Peli tamirci, dolandırıcı e, karakteriyle yine devam ediyor. Jawa'larla işbirliği yaparak e, bir düzen kurmuş. Geleni geçeni kazıklıyor. Zaten öyle bir kadın. Ama hani bu serüvende Din Djarin'in işine de çok yarayan biri ki e, Mandalorian'la birlikte Grogu da geliyor. Grogu e, e, gerçekten Peli dedi mi o sahnede? İzlemişsinizdir. E, bence demedi. Ama tabii Grogu'nun kuracağı ilk cümle ne olacak onu da merak ediyoruz. Yani büyüyor artık yavaş yavaş. E, çok fazla hani konuşmalara falan da e, maruz kalıyor. Eskisine göre daha sosyal bir hayat yaşıyor. Bakalım ağzından çıkacak olan ilk kelime ne olacak? Yani baba falan ol- <laughs> olacak acaba Din Djarin için? Tabii I G on ikinin parçasını arıyor normalde Mandalorian ama e, işte onun yerine bizim R beş D dört. O da bir Star Wars efsanesi haline dönüşmek üzere bu dizi sayesinde. Zaten belli bir altyapısı vardı, bir temeli vardı ama ta Skywalker'ların çiftliğinden, Luke Skywalker'ın elinden, yani oralardan geçtikten sonra dönüp dolaşıp burada karşımıza çıkıp bir de e, bu hikayeye ortaklık etmesi benim hoşuma gidiyor. E, Galaksinin kurtulması noktasında da kilit noktalardan biri tabii R iki D iki ile R beşin A New Hope'da yer değiştirme hikayesini biliyorsunuz.
E, ona da böyle saygı duruşu gibi oluyor. I G on ikinin parçası Jawa'larda bile yoksa kimse de yoktur kafasıyla. Bu atmosfer, hani niye bu robotu istiyor falan demiştik. İşte dedi, diyor ki işte atmosfer ölçümleri, hani önden gidip bir bakacak yaşanır mı yaşanmaz mı Man, Mandalore gezegeninde. E, onun yerine R beş alıyor. R beş bu çok e, bu işler için biçilmiş kaftan mı? Bence değil ama yine de iş görür. Ama tabii korkak, ürkek bir robot. Onu da fazlasıyla görüyoruz ama yine de onu bir astromech droid olarak, bir uzay gemisinin yardımcı pilotu olarak görmek keyifliydi. Mandalore'a doğru yapılan yolculukta yine Din Djarin'in Grogu'ya e, birçok şeyi anlattığına şahit oluyoruz ki bu ilk bölümde de vardı. İşte korsanlarla ilgili, e, işte gittikleri yerlerle ilgili, çeşitli hayata dair, uzaya dair, işte navigasyona dair bilgileri vererek aynı zamanda Mandalorian tarihini de e, anlatarak onu bir e, Mandalor bir çocuk gibi yetiştiriyor aslında bir yandan. Yani bu dikkatimi çekti. Bu bölümde de Mandalor'a giderken yine e, işte bu navigasyon bilgilerini falan filan anlatarak yani onu bir çeşit aslında kendine göre eğittiğini görüyoruz ki bu eğitimin meyvelerini bu sezon sonunda ya da e, önümüzdeki sezonda mutlaka göreceğiz diye düşünüyorum. Sonunda Mandalor'a, yıkılmış, dökülmüş Mandalore gezegenine ulaşıyorlar. E, gezegene giriş sahneleri bana Prometheus filmini hatırlattı. Çok güzel yapılmış, beğendim. E, tabii R beş D dördün gezegende atmosfer araştırması yaparken tırsması e, normaldi, beklenen bir şeydi. Çok korkak bir robot. Ee, ve sonunda hani sinyalin yok olmasıyla Din Djarin'in çıkıp aslında burada solunabilir bir atmosfer varmış, yani bu gezegen lanetli değilmiş demesi noktasında aslında Mandalor'un e, yaşanabilir bir gezegen durumunda olduğu, ancak tabii işte o büyük saldırı sonrası işte manyetik alanların bozulması vesaire gibi şeyler dışında normalde yaşanabilir bir yer olduğu ortaya çıktı. E, mağarada bir tabii saldırı oluyor. Hani bir takım yaratıklar ma, e, Din Djarin'e saldırıyor. Önce R beşi haklıyorlar. E, o, o yaratıklar daha sonra Bo-Katan'ın dediğine göre Elamite ismindeki yaratıklar ve daha önce Star Wars evreninde görmediğimiz yaratıklar. Ben Mandalorian için her zaman söylediğim şey e, referans alıp referans veren bir dizi. Yani e, Star Wars'un köklerinden, ana hikayesinden ve evreninden birçok şeyi kullanıyor dizi. E, aynı zamanda daha önce kullanılmamış öğeleri de biz daha sonra yapılacak işler için referans olarak verebiliyor. Bu Elamite'ların da e, öyle olduğunu düşünüyorum. Yani bundan sonra her, ne bileyim Book of Boba Fett'te görebiliriz, Ahsoka'da görebiliriz. Yani ne bileyim ona benzer şeyler yeni ırkları, yeni lokasyonları da hayatımıza sokuyor.
Tabii orada Darksaber'la ilgili bir sahneler vardı. Darksaber'ı çok zor kullanıyor Din Djarin. Daha önce de buna şahit olmuştuk önceki sezonlarda. Ee, çok ağır, yani Darksaber'ın hikayesine göre aslında normal bu gördüklerimiz oldukça ağır bir e, kılıç ağırlaşıyor yani e, doğru ellerde olmayınca, doğru kullanmasını bilmeyince. E, Din Djarin de çok zorlanıyor. Ha, kullanıyor mu? Kullanıyor ama çok zorlanıyor. Ardından da şehrin kalıntılarına iniyorlar. E, oralar tabii artık yıkılmış, dökülmüş ve bu noktada tam böyle karşılarına bir e, dev bir örümcek robot çıkıyor aslında. E, örümcek robotun bu daha önceki Star Wars filmlerinde gördüğümüz bu casus robotlar vardı. Onlardan böyle devşirme bir kasası olduğunu görüyoruz ki güzel bir detaydı. E, aynı zamanda da genel olarak da o tasarımı ben çok beğendim. Orada yaşayan işte. Yalnız orada enteresan bir şey var. Açıklama geldi mi şimdi daha bir daha izlemedim ama belki o zaman anlayabilirim. Yani kanını alıyordu galiba E, Din Djarin'in e, makinayla. E, ona bir bakmak lazım. Ne, nedir ne değildir. E, bir de robot tabii o cihazdan indikten sonra ki hali hepiniz gibi bana da e, General Grievous'un durumunu hatırlattı. Aynı onun gibi bir hissiyat oluştu bende. E, sanki onu seyrediyormuş gibi. E, Din Djarin tabii orada mahkum kaldıktan sonra or çok önemli bir detay. E, Grogu'nun tek başına gidip Bo-Katan'ı bulması e, bir şekilde artık bunun için cesaretinin yerine gelmiş olması, bunu beceriyor olması tabii dizinin gidişatı için önemli detaylar. Yani Grogu artık sadece oradaki bir maskot bebek gibi değil, e, Din Djarin'e yardım eden, onun söylediklerini anlayan ve hani aktif olarak da uygulayabilen bir karakter olarak gördük. Ta gitti Bo-Katan'ın gezegeni, işte göstermişti haritadan zaten. E, Bo-Katan'ı alıp getirdi. E, bunlar güzeldi. Ee, Bo-Katan kurtarmak için tabii geldiğinde Mandalor'a o da tabii bir şaşkınlık yaşıyor. Yani Mandalor'un gerçekten lanetlenmiş bir gezegen olmadığını görünce e, bu Alamite'larla falan yeniden savaşıyorlar. İşte Darksaber'ı ve işte bu yaratık örümcek e, yaratığın şeyin robotun içinden çıkan General Grievous'u andıran yaratıkla da savaşırken Darksaber'ı Bo-Katan kullanıyor. Ve Bo-Katan bayağı kullanıyor yani Darksaber'ı. Acaba Darksaber e, doğru el, Darksaber için doğru el e, Bo-Katan'ın elleri mi diye düşünmedik değil yani o sahneleri gördüğümüzde. E, oralar ilerleyen bölümlerde çözümlenecektir mutlaka.
Ve en nihayetinde de kutsal sulara geliniyor. Şimdi kutsal sular mevzu tabii işte orada yıkanacak edecek, tekrar yeminini edecekti e, Din Djarin ve böylelikle tövbe etmiş olarak bunu nasıl kanıtlayacak? Yalnız bunun kanıtını ben getirirsem sana demişti e, zırhçıya, biliyorsunuz. Bunu da sana kanıtlarsam falan diye. Yani Bo-Katan'la falan gidecek herhalde. O da diyecek ki evet ben bunu gördüm, yıkandı falan. E, başka bir şey bilemiyorum. Yani video çekmediklerine göre. Ee, orayı geçelim. Neyse, nasıl bir kanıtlayacağını bilmiyoruz ama bu sularda işte yıkanıp yeniden yeminini ederek tövbe etmek üzereyken bir saldırıya uğrayıp suyun altına çekiliyor. Hemen de Bo-Katan hiç şey yapmadan, tereddüt etmeden onu kurtarmak üzere atlıyor. Ee, o sahneler de güzel olmuş yani suyun altında falan. Çok enteresan, yani bu bölümde de sözü geçen aslında bir Mandalorian e, efsanesi olan Mitazor'un canlısıyla karşılaşıyorlar. Yani Mitazor bir Mandalorian tarihinin önemli unsurlarından biri. Zaten Bo-Katan da diyor zaman içinde işte ehlileştirildiği de söylenmiştir falan diye. E, hatta dikkatli baktıysanız, hatta bir geri alıp tekrar izlerseniz sahneyi, Mitazor'un kafası, yani kafatasının kafatasının e, şekli Mandalorianların işte zırhlarında falan bulunan logo. Yani Mandalorian sembolü aslında Mitazor'un kafatası. E, onu birebir görüyoruz zaten dizide. Heyecanlı bir noktada bu bölüm bitti. Şimdi bu bölümle ilgili, yani bölüm iyiydi, ben beğendim. Geçen bölüme göre biraz daha beğendim. Daha böyle tenha bir bölüm olmasına rağmen e, biraz aksiyon vardı. Bir de Mandalor'un o halini görmemiz falan tabii keyifliydi. Şimdi burada birkaç tane soru var. Tamam, Mandalorian kurtuldu. Banyosunu da yaptı sayılır. Yeminini de ediverir orada. Kutsal suları buldu. Kutsal suların hala orada durduğu anlaşıldı. Mandalor'da hala nefes alınabilir bir atmosfer olduğu anlaşıldı. Şimdi bunlar bizim için ne çeşit bir altyapı oluşturuyor onu düşünmemiz lazım. Ee, bunlardan yani ilk akla gelen tabii ki Darksaber Man Din Djarin'de ve Din Djarin önderliğinde Mandalor'un yeniden bir yeniden bir kurulması, yeniden bir hayata geçmesi, galaksinin çeşitli köşelerine dağılmış Mandalorianların toparlanıp oraya dönüp yeniden bu güçlü gezegeni ayağa kaldırması gibi bir fikir akla gelebilir. Bo-Katan'ın da hani yönetici ailesinden gelen eski yönetici vasıflarıyla buna katkı verebileceği düşünülebilir. Bo-Katan da do- dolaylı yoldan da olsa yine kutsal sularda banyosunu yaptı. Yani komik gelecek ama o da hemen ayaküstü bir yemin edip tövbe edip kaskını giyip bu güruha katılabilir. Bütün de bunların dışında tabii önemli bir soru. Mitazor orada, Din Djarin orada bir karşılaşma oldu. Din Djarin'in güçlü, yani orijini Mandalorian olmasa da güçlü bir karakter olduğunu biliyoruz.
Daha önce büyük canavarlarla karşılaştığındaki tavırlarını biliyoruz. Ee, uzatmayayım, soru şu. Din Djarin tıpkı e, köklerindeki efsanelere benzer şekilde Mitazor'u ehlileştirip tekrar e, su üstüne çıkartabilir mi gibi bir soru geliyor akla. Ki bununla ilgili de hani çeşitli dedikodular vardı dizi yayınlanmadan önce. E, böyle bir şey olursa tabii o zaman hani çok farklı bir yere gider. Yani Mandalor'un yeniden kuruluşuna da şahit olabiliriz. E, Mitazor önemli bir sembol. Yani işte ay canavardı bilmem neydi, ehlileştiydi, suyun altında bunu kaptı falan filan değil. E, Mandalor ırkına, e, ırkının sembolü olacak kadar, e, resmen sembolü olacak kadar önemli bir e, varlık. Ve bunun hani tarih içinde ehlileştirilmiş olması, onunla yeniden karşılaşılması, yeniden ehlileştirilip Mandalor'u ayağa kaldırılması falan gibi bir konsept üzerinden hikaye devam edebilir. Bunlar benim kulağıma, yani bunları düşündüğümde, sizinle paylaştığımda, ki siz de fikirlerinizi paylaşabilirsiniz, e, kulağa hiç böyle hani çok böyle tırmalayıcı gelmiyor. Bütün bunlar olabilir diye düşünüyorum ben bir yandan. Ee, dediğim gibi bu bölümün en şaşırtıcı noktası canlı bir mitazor görmekte. Ee, onun da mutlaka sonucu bir yere çıkacaktır. Her şeyin sonucu bir yere çıkacaktır diyoruz ama bazı şeylerin de çıkmıyor <laughs> yani dizide. Canları sağ olsun. Bakalım önümüzdeki bölüm biraz daha, yani bu Mandalor tarafındaki olaylar toparlanıp artık orayı bitirip yeni bir serüvene geçecektir. Yeni bir quest'e geçecektir. E, işin içine Moff Gideon'un falan filan dahil olacağını biliyoruz. E, yeni Cumhuriyet'le ilgili dahiller olacaktır yine hikayeye diye düşünüyoruz. Hani gördüğümüz, duyduğumuz şeylerden. Bunların hepsini ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Ama bu bölüm oldukça makul bir bölümdü. Beklentileri karşıladı mı? Bence karşıladı. Benden bu haftalık bu kadar. İzlediğiniz için, yorumlarınız için, her şey için hepinize çok teşekkürler. Hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsunuz. Ee, özellikle bu dizi incelemelerinde eksik olmayın. Önümüzdeki hafta yeni bir Mandalorian bölümünde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın ve güç sizinle olsun.